Tanrıkulu İnşaat'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bekçibaşı Ailesi projesindeyiz. 3. katın betonunu döküyoruz Allah nasip ederse. Şimdi kolonları yarıladık. İkinci turu dönüyoruz. Hemen size ne yaptığımızı tek tek göstereyim. Şimdi ilk kolonları böyle yarım geldi, tamamladı. Merdivenin bindiği perde de yarıya kadar tamamlanmış oldu. Arkadaşlar genellikle dar uzun kolonlarda veya dar uzun perdelerde ister istemez bazı yerlerde segregasyon çıkıyor. İşte o segregasyonu önlemek için vibratörü çok iyi vurmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar size bir katın ortalama maliyetinden bahsedeyim. Şimdi bir kat ortalama 5,5 ton demir yese biz onu düz yapalım. 6 ton demir yese 6 çarpı 28 bin lira ne eder? 120, 6 kere 8 48. Yani 168-170 bin lira demir gider. Her bir kat 50 metreküp beton yese burada galiba 52-53 yiyecek ama 50'den hesaplayalım. 50 metreküp beton ise arkadaşlar 50 çarpı 2800 liradan biz ona direkt 3000 lira diyelim. 50 çarpı 3 150 bin lira da betonu yer. Ne etti size arkadaşlar? 170 artı 150 320 bin lira kalıp ve çok özür dilerim demir ve betonun maliyeti var. Şimdi bunun kalıp işçiliği de var. Kalıp işçiliği de ortalama metrekaresi 1200 lira. Burası 180 metrekare. Ben onu 200 metrekare olarak hesaplayacağım. Çünkü hızlı hesaplayabilmek için. 200 çarpı 12 240 bin lira. Yani 200 bin lira da kalıp işçiliği var. 200 artı 320 daha, yani bir katın ortalama maliyeti size arkadaşlar 520, siz onu düz hesaplarsanız 550 bin lira olur. Ha diyeceksiniz 30 bin lira az para mı? 30 bin lira az para değil ama arkadaşlar nasıl gittiğini de anlamıyorsunuz. İnşaat yapanlar bilir. Paranın hızlı bir gidişatı oluyor. Yani az bir şey demir oynasa, beton oynasa zaten o 30 bin lira kaybınız oluyor. Şimdi dostlar size biraz işleyişi de anlatmak istiyorum. Şimdi biz ilk başta burada kolonları diktik. Kolonları diktikten sonra her çiroza tel atabilmek için mecbur ilk başta kolonları dikmek zorunda kaldık. Kolonları diktikten sonra kalıbı çaktık. Sonra en son tabliyenin demirini hallettik. Tabliye demiri bittikten sonra yapıt denetimi gelip kontrolünü yaptı ve eksik bulmadı. Ve sonrasında teslim aldı. Teslim aldıktan sonra ise dostlar beton atmaya hazır olabiliyorsunuz. Şimdi 2-3 tane kolon kaldı. Onları da yarıya kadar dolduracağız. Onları da yarıya doldurduktan sonra tekrardan buraya gelip bir yarım daha dolduracağız. Yarım doldurmamızın sebebi dostlar, eğer yarım doldurmazsak içeride ister istemez boşluklar kalabiliyor. O boşlukları önlemek için mecbur böyle bir yöntem izlememiz gerekiyor.
Bu kolonumuz 40'a 60. 40'a 60 olan kolonlarda genellikle boş çıkmaz dostlar. Kareye yakın kolonların çoğunda boş çıkmaz. Şimdi bir yandan kirişi doldururken zaten beton kolona doğru akıyor. Bakın bu kolonumuz doldu. Şimdi hemen arkadaki abimiz gelip vibratörle dolum işlemini yapacak. Şu an betonun akışkanlığı iyi. Size kolonları söyleyeyim. Burada bir adet 30'a 90. Hemen şöyle dibimizde bir 30'a 90 kolon var. Sonrasında tahminimce şu 30'a 75 olması lazım. 30'a 105 ve 25'e 305'lik bir perdemiz var. Merdiveni bitirdik. Kolonların hepsini bitirdik. Sadece asansörün yarısı kaldı. Çok özür dilerim. Asansörün yarısı kaldı. Onu da tamamladıktan sonra kirişlerin dolumuna geçeceğiz. Hemen ardından döşemenin dolumunu da tamamlamış olacağız. Bakın diğer arkadaşlar, diğer abimiz de vibratörü sıkı sıkı vuruyor. Şimdi şurada farkındaysanız 4 tane filiz uzun. Demirci arkadaş hem merdivenin hem asansörün kulesinin çıktığını zannediyordu ama çıkmıyor. Sonradan fark ettik, bunları yapma dedik. İçerilerini yapmadı, perde başlarını. Merdivenimiz tamam dostlar. Malayla düzeltmesini de yaptılar. Temiz bir merdiven çıktı. Arkadaşlar beton işi bitti. Kalıbı hep söktük. Video çekerken telefon kapandı. Onun için kusura bakmayın. Ben de size betonun nasıl çıktığını göstermek istedim. Hatta duvara bile başladık dostlar. Duvar işçiliğimiz bile başladı. İçeriye gaz betonları çektik. Beton temiz çıktı dostlar. Zaten vibratörü iyice daldırmıştık. Şöyle göstereyim size. Şurada bir tane 25'e 305 perde. Burada 30'a 270 bir perde. Son kolonların hepsi temiz çıktı. Kolonlarda sıkıntı yok. Şurada bir asansör kulemiz. Şöyle. Merdivenimiz böyle dostlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Sonradan video açmamın nedeni kolonların nasıl çıktığını size göstermek için. Dışarıları hep, gerçi onları duvar bölümünde anlatırım.
Demirimizi de neredeyse komple erittik. Demirde bir şey kalmadı. Bunların neredeyse yarısını asansör kulesinde eriteceğiz. Diğerlerinde zaten artık bahçe duvarına kullanacak. İster istemez o kadar eksiklikler kalıyor. Üçüncü katında betonunu sağ salim attık. Buradan yavaş yavaş çıkıyoruz. Sağ salim teslim ettik. Duvarlarımızı da örüyoruz. Yaklaşık bir haftalık bir süremiz kaldı. Sonrasında tamamen çıkacağız. Bekçibaşı ailesine hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Kendinize iyi bakın dostlar.